Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem evde babanızın sizi saygın bir şekilde görmesi için ve size karşı değer vermesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak alalım ve çantanızda bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde birçok değişiklik olacaktır. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınızda taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.